Herkese selam. Bugün sizlerle beraber incelemesini yapmak istediğim iki farklı altcoin'den bahsedeceğim. Bu altcoin'ler benim düşünceme göre özellikle kısa, orta ve uzun vadede kesinlikle gerektiği değeri henüz bulamamış ancak gerektiği değere ulaştığında bizlere ciddi paralar kazandıracak iki farklı coin'den konuşacağım bugün. Sizlerle ilgili bu coinlerle konuşmadan önce öncelikle Bitcoin dominansını incelemek istiyorum. Bildiğiniz üzere Bitcoin dominansı özellikle altcoin'ler için gerçekten çok önemli bir grafik. Burada Bitcoin dominansının şu anda %55 seviyesinde bulunduğunu görüyoruz. Ve ben bu %55 seviyesini artık çok daha uzun bir süre boyunca götürebileceğini düşünmüyorum. Zaten fark ettiyseniz 2024'ün başlarından beri 50 ile 55 seviyesi arasında gelip gittiğini söyleyebiliriz Bitcoin'in, Bitcoin dominansının. Bitcoin dominansının yaşadığı ben bu konsolide durumun aslında artık özellikle altcoin'lere giren paranın da artmasıyla birlikte aşağı yönlü kırılacağını düşünüyorum. Benim Bitcoin dominansı ile ilgili olan yorumlarım bunlar. Özellikle altcoin boğası iyice yerleşmeye başlayınca ben Bitcoin dominansının öncelikle 50'nin daha sonra ise 40'lar seviyesine kadar 40-45 seviyene kadar gerileyeceğini düşünüyorum. Sizlerle beraber ilk incelemesini yapmak istediğim coin'im Maker Coin. Maker Coin hakkında kanalda da daha önce bir istekte bulunuldu. Onun için de zaten bu videoyu eklemek istedim. Ancak Maker isteklerinin dışında da bence kesinlikle potansiyeli yüksek bir coin. Bugün Maker incelememiz sebeplerinden bir tanesi ise bence gerçekten bizlere güzel fırsatlar sunması. Özellikle şu anda içerisinde bulunduğu bu günlük grafikte gözüme çarpan ilk durumun burada bir direnç seviyesiyle karşı karşıya oldu. Buradaki direnç seviyesinden bahsediyorum sizlere. Aynı zamanda şu anda güçlü sayılabilecek de bir destek seviyesinin de üzerinde durdu. Ben Maker'ın açıkçası şu anda bulunduğu konumdan öncelikle küçük bir geri çekilme yaşayacağını düşünüyorum. Buradaki destek seviyesine kadar gerileyecektir diye düşünüyorum. 2.63 seviyesine kadar, 2 dolar 63 sent seviyesine kadar. Daha sonra ise buradan ben Maker'ın açıkçası buradaki çektiğim direnç seviyesi olan 3 dolar 36 sent seviyesine kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Bu da bizlere yaklaşık olarak %25, %26'lık bir fırsat sunuyor. Açıkçası bence kısa orta vadede bu Maker için kesinlikle ulaşılabilecek bir hedef. Maker'daki benim uzun vadeli, hatta orta uzun vadeli diyebileceğim hedeflerime geçmek için ise ben burada haftalık grafiğe geçiyorum. Burada ben Maker'ın haftalık grafikte çok daha büyük bir boğa bayrağı formasyonu içerisinde olduğunu söyleyebilirim sizlere. Açıkçası Maker'daki bu boğa bayrağı formasyonu tespit etmek gerçekten çok kolay. Buradaki direnç ve buradaki destek seviyeleriyle içerisinde bulunduğunu zaten görmemiz çok kolay. Ben buradaki boğa bayrağı formasyonunun direkt kısmını ise buradan almak istiyorum. Açıkçası bu fiyat açısından bizlere çok büyük bir oran verebilir. Evet, gördüğünüz üzere orta vadede %333, %338'lik bir fırsat veriyor bizlere Maker kırılımın yaşanabileceği yerden. Bu da bizlere Maker'ın aslında boğa marketinin en tepe noktalarında iki haneli sayılara ulaşabileceğini gösteriyor. Şu anda bulunduğu fiyattan ise bu gerçekten çok daha büyük bir fiyat hedefi. Yaklaşık olarak sizlere 3x hatta belki de 4x'lik bir fiyatta yükselişten bahsediyorum. Peki bunun 13 dolara ulaşması mümkün mü? Benim kanımca gerçekten Maker 13 dolar seviyelerine kadar ulaşabilir. Hatta boğa marketin getirdiği momentuma birlikte 13 dolara ulaştıktan sonra bence 15 dolar seviyelerini görmesi de gerçekten çok mümkün gözüküyor. Yani benim orta uzun vadeli fiyat hedefimin 13 ila 15 dolar seviyeleri arasında olduğunu söyleyebilirim sizlere Maker için. Sizlerle beraber günün ikinci altcoin'ine geçeceğim şimdi. İkincisi olarak sizlere bahsetmek istediğim altcoin FTM. FTM'de de kanala daha önce bir istek gelmişti. FTM analizi istenmişti kanala. Bugün de onu gerçekleştirmek istiyorum. FTM aynı Maker gibi bence kesinlikle fiyatı potansiyelinin çok altında olan bir coin şu an. Özellikle 50 centlik bir fiyatı kesinlikle boğa marketinde çok daha yüksek seviyelere ulaşacaktır diye düşünüyorum. Benim FTM'de gözüme çarpan ilk durumun burada FTM sürekli aynı hareketleri tekrarlayarak fiyatında değer kazanmaya başlamış olması. Peki bu hareket nedir? FTM kesinlikle buradaki düşen direnç seviyelerini kırarak fiyatta ciddi yükselişler yapmayı seven bir coin gibi gözüküyor. Bu hareketi özellikle coin ortaya çıktığından beri, geçtiğimiz boğa marketinden beri yaptığını söyleyebilirim sizlere. Bu hareketi sık sık tekrarlıyor ve açıkçası her seferinde de fiyatta belli bir düzeyde artış yaşadığını söyleyebilirim. Buradaki son fiyat artışlarına baktığımda yaklaşık olarak %185'lik. Buradaki fiyat artışına baktığımızda da yaklaşık olarak %200'lük bir fiyat artışı yakaladığımızı söyleyebilirim. Yani bence boğa marketinin de gelişiyle birlikte FTM burada kırılımını yaptığı anda buradaki direnç seviyesini kırdıktan sonra fiyatta %200'lük bir artış bekleyebiliriz. Bu benim tabii ki de minimum beklentim. Fiyattaki bu %200'lük artış benim minimum beklentim. Yaklaşık olarak 2 dolar seviyesine kadar çıkacağızdır. 1 dolar 70 sent seviyesine kadar kırılımın yaşandığı yerden. Ancak ben bu boğa marketinde FTM'i %200'lük bir yükselişin keseceğini düşünmüyorum. FTM bence şu anda konum olarak bir önceki boğa marketinin arifesinde yaşadığımız yükselişe benzer bir yükseliş yaşayabilir. Peki hangisinden bahsediyorum? Burada kırılımın yaşandığı yerden yaşadığı yükselişe baktığımızda aslında yaklaşık olarak %3000'lik bir yükseliş yaşıyor fiyatta FTM. Bunu da şu anda kırılımın olduğu yere koyduğumuzda FTM fiyatının 16, 17, minimum 15 dolar civarlarında görebileceğimizi düşünüyorum. Bu da şu anda 50 sent civarında bir fiyatta bulunduğumuzu düşünürsek bu fiyatta yaklaşık olarak 20x yapabileceğimiz anlamına da geliyor. Yani minimum 20x, ancak çok daha fazlasını yapabiliriz. Belki de 40x görebiliriz FTM fiyatında. Sizler bana katılıyor musunuz? FTM sizce bu tarz bir yükseliş yaşayabilir mi? Bence benim fikrimi sorarsanız kesinlikle bu potansiyele sahip bir altcoin'den bahsediyorum sizlere. FTM bence gerçekten güzel bir altcoin, aynı şekilde Maker'da. Sizler de bu altcoin'leri hem kaldıraçlı hem de spot şekilde değerlendirmek isterseniz aşağıda benim bağlantılarımla BloFin ve Bybit borsalarına kayıt olduğunuzda ciddi depozit bonuslarından ve işlem kesintilerinde de güzel indirimlerden faydalanabiliyorsunuz.
Peki sizler bugün sizlere bahsettiğim bu iki altcoin hakkında neler düşünüyorsunuz? Bence dediğim gibi potansiyelleri gerçekten çok yüksek ve ben iki altcoin'in de minimum 5, maksimum ise 20-30x belki de 40x yapabileceklerini düşünüyorum şu anda bulundukları fiyattan. Açıkçası boğa marketinde kesinlikle kaçırılmaması ve sepetimizde olması gereken coinlerden olduklarını düşünüyorum. Sizler bir sonraki videoda hangi altcoin'i analiz etmemi isterseniz bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Aynı zamanda video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve daha çok bu tarz videolarımda görmek istiyorsanız da kanalıma abone olup çanları açabilirsiniz. Böylece her video yüklediğimde sizler de haberdar olacaksınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.